Merhaba arkadaşlar, Mimarhanem kanalından sevgiler, ben Adem. Bugün AutoCAD programında mevcut bir uygulama projesi üzerinde çıktı alırken ya da P D F alırken gözükmeyen çizgilerimiz ya da layer'larımız ya da herhangi bulunan elemanlarımızı nasıl gösterebiliriz, P D F'de nasıl gösterebiliriz, neden gözükmüyordur ondan bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle bakın arkadaşlar, mevcut bir kısımda şu an C T R L P yaparak buradan bir P D F ön izlemesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu aralığı almak istiyorum. Buradan preview kısmına geldiğimiz zaman çizimimiz şu an bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar baktığımız zaman şurada kolon layer'ımız, ben daha önce kapattım bunu siz görmeniz için. E, bu şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Tekrar projemize gelelim bakalım. Bakın şurada kolon kısmında şu şekilde kolonlarımız varken bizim kısımda gözükmüyor arkadaşlar. Bunu nereden ayarlayabiliriz? E, bunu projemizin Layer Properties kısmından istediğimiz e, ayarlara bakabiliriz arkadaşlar. Şurada kalınlıklarımızın olduğu, yazı tipimizin, rengimizin, e, kilitli kilitli olmadığı gözüküyor arkadaşlar. Ve şurada yazıcı e, şeyine bastığımız zaman yazıcıda gözükmeyen şey olabilir. Bakın arkadaşlar şu an kolonda eksi işaretli, yani bizim kolon layer'ımız çıktı da gözükmüyor arkadaşlar. Bunu açarsam, bir defa tıkladığım zaman bu açılmış oluyor arkadaşlar ve bunu direkt kaydetmiş olur. Tekrar C T R L P diyorum arkadaşlar. Buradan geldiğimiz zaman şu şekilde seçtik. Bu şekilde yaptıktan sonra baktığımızda bakın kolon layer'larımızın geldiğini görebilirsiniz. Ve farklı bir şey deneyelim arkadaşlar. Farklı bir şeyi kapatmak istiyorum. Mesela neyi kapatalım arkadaşlar? Şuradan tefriş klasörümüzü kapatmak istiyorum arkadaşlar. Yazıcıda çıkmasını istemiyorum. Mesela P D F alacağız ama bunu burada kalmış. Şuradan tefriş klasörümüze geliyorum arkadaşlar. Şu ikisini de hatta kapatayım. Yazıcıda gözükmesini istemiyorum. Bakın şu an gözüküyor. Ama çıktıda gözükmeyecek arkadaşlar. Şu an burada yaptığınız çizimde gözüküyor. Bu şekilde geldim. Tekrar yapmak istediğim alanı yaptım. Bu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar bakın şuradaki tefrişlerimiz, diğer odadaki tefrişlerimiz hiçbiri gözükmeyecektir arkadaşlar. Bunu tekrar açtığınızda şu kısma gelip buradan yazıcı ayarlarından şuradan düzeltirseniz bu sorun çözecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, sorularınız ve önerileriniz için mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.